Hazreti Salih de yaratılış delillerini anlatarak kavmini Allah'ı düşünmeye teşvik eden elçilerden biridir. Kavmine Allah'ın sonsuz ilmini, benzersiz aklını ve sonsuz büyüklüğünü anlamaları için insanın ilk yaratılışını hatırlatmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Semud halkına da kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. O sizi yerden, topraktan yarattı ve onda ömür geçirenler kıldı. Öyleyse ondan bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin. Şüphesiz benim Rabbim yakın olandır, duaları kabul edendir. Semud kavmi mimari olarak çok ilerlemişti. Dağlardan evler yontabiliyorlardı. Yaşadıkları bölge kurak Arabistan topraklarında olmasına rağmen Allah onlara çok bereketli topraklar vermişti. Ve o kurak topraklardan pınarlar çıkarmıştı. Bu sayede Semud kavmi tarım yapabiliyordu. Ancak onlar Allah'ın kendilerine verdiği nimetlerle şımarıp büyüklendiler. Oysa onları şımartan mülkler, sahiplendikleri iktidar tıpkı kendileri gibi gelip geçiciydi. Semud kavmi Allah'ın onlara verdiği bu büyük nimetler, pınarlar, ekinler, hurmalıklar içindeyken onlar Hazreti Salih'in uyarılarını dinlememiş, Allah'a iman etmemişlerdi.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani onlara kardeşleri Salih, sakınmaz mısınız demişti. Gerçek şu ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'tan korkup sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Salih peygamberin bu çağrısına halkın az bir kısmı uydu. Çoğuysa anlattıklarını kabul etmedi. Özellikle de kavmin önde gelenleri Hazreti Salih'i inkar ettiler ve ona karşı düşmanca bir tavır takındılar. Hazreti Salih'e inananları güçsüz duruma düşürmeye, onları baskı altına almaya çalıştılar. Hazreti Salih'in kendilerini Allah'a ibadet etmeye çağırmasına öfke duyuyorlardı. Aslında bu öfke sadece Semud halkına özgü değildi. Semud kavmi de kendisinden önce yaşayan Nuh ve Ad kavimlerinin yaptığı hatayı yapıyordu. Ve Hazreti Salih'e karşı çıkarak atalarının inançlarını terk etmeyeceklerini söylediler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki, ey Salih! Bundan önce sen içimizde kendisinden iyilikler ve yararlılıklar umulan biriydin. Atalarımızın taptığı şeylere tapmaktan sen bizi engelleyecek misin? Doğrusu biz, senin bizi davet ettiğin şeyden kuşku verici bir tereddüt içindeyiz. Hazreti Salih'in tüm uyarılarına rağmen kavmi, Allah hakkında kuşkulara kapılmaya devam etti. Ancak yine de Hazreti Salih'in peygamberliğine inanmış bir grup vardı ki, bunlar daha sonra azap geldiğinde Hazreti Salih'le beraber kurtarılacaklardı. Önde gelenlerse Hazreti Salih'e iman etmiş olan bu topluluğa zorluk çıkarmaya çalıştılar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kavminin önde gelenlerinden büyüklük taslayanlar, müstekbirler, içlerinden iman edip de onlarca zayıf bırakılanlara dediler ki, Salih'in gerçekten Rabbi tarafından gönderildiğini biliyor musunuz? Onlar, biz gerçekten onunla gönderilene inananlarız dediler. Büyüklük taslayanlar, müstekbirler de şöyle dedi. Biz de gerçekten sizin inandığınızı tanımayanlarız.
Semud kavmi de bütün kavimlerin yaptığı gibi peygamberlerinden bir mucize görmek istediler. Hazreti Salih, Allah'ın vahyi üzerine kavminin Allah'ın emirlerine uyup uymayacaklarını belirlemek için onlara son bir deneme olarak dişi bir deve gösterdi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey kavmim! Size işte bir ayet olarak Allah'ın devesi. Onu serbest bırakın. Allah'ın arzında yesin. Ona kötülük vermek niyetiyle dokunmayın. Yoksa sizi yakın bir azap sarıverir. Hazreti Salih kendisine itaat edip etmeyeceklerini denemek için kavmine sahip oldukları suyu bu dişi deveyle paylaşmalarını söyledi. Deveye zarar vermemeleri konusunda da onları uyardı. Eğer deveye zarar verirlerse Allah'ın azabının onları yakalayacağını bildirdi. Böylece kavim bir denemeden geçirildi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dedi ki, işte bu bir dişi devedir. Su içme hakkı bir gün onun, belli bir günün su içme hakkı da sizindir. Ona bir kötülükle dokunmayın. Sonra büyük bir günün azabı sizi yakalar. Görüldüğü gibi Salih peygamber kavmine iki şart koşmuştu. Birincisi Allah'ın mucizesi olan deve serbest bırakılacak, onu kimse sahiplenmeyecekti ve ona zarar verilmeyecekti. İkincisi ise pınar suyunun gün aşırı deveye bırakılmasıydı. Allah mucize olarak Semud kavmine bu dişi deveyi verdi. Bu mucize karşısında bazıları iman etti, bazıları